Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna Kral Vezir'e hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abicim.
Hoş bulduk ya kral. Ben sen, vezir sen sen, kral sen sen, ben.
Tabii ki abi, sen varken bize düşer mi?
Estağfurullah, estağfurullah.
Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars için süper bir patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da kaç kupadasınız, kaç karakteriniz var, Brawl Pass'ta hangi kademedesiniz yazın bakalım. Hasan abinin kanalına abone olmayı unutmayın ve Hasan abimizle en sonki çektiğimiz Kral Vezir'de Hasan abi hesabıma Crow çıkartmıştı arkadaşlar.
Oy. İzleyin gençler, süperdi vallahi.
Gençler bu hesabımda da ben görmüş olduğunuz gibi yetmişe kadar biriktirdim. Zaten sizle iki üç ses...
Ey maşallah.
Abi var ya, kırk gündür uğraşıyorum.
Üh.
Bir sürü de para harcadım bol bol şey versin diye, jeton versin diye.
Üh. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu zaten sizinle bu hesabımızda ee, Gale'in, Surge'ün, Colette'in hepsinin Brawl Pass'ını açmıştık. Bugün de Lou'nunkini açacağız. Hasan abi bu hesabımda hiç efsanevim yok.
Yok mu? Yazık sana.
Sana o yüzden seni çağırdım.
Yazık sana.
O yüzden seni çağırdım, çıkartacağına inanıyorum.
O zaman bu hesabına bir efsane yakışır ya, bir efso. Hadi bakalım.
Tamamdır o zaman arkadaşlar, hesap artık Hasan abimizde, ne derse onu yapacağım. O da izliyor şu an. Açtım ona ekranı.
Hemen şu mega kutu var ya, görüntüde olan mega kutu. Yapıştır.
Tamam. Yapıştırdım abi, bas de basıyorum.
Haydi Brawl Stars bas.
Bastım. altı.
Hadi.
Ama karakter mi?
Ya var ya böyle oluyor, ondan sonra geliyor aksesuar aksesuar, canım sıkılıyor.
Abi bas de basıyorum.
Bir dakika. Bismillah. Bas.
Bastım. Hayır.
No. Aksesori. I am the sorry ne sorry.
Hayır.
Aksesori.
Sendeyiz abi.
Ya. Peki. Ee, şu alttaki savaş kutusunu bir aç.
Tamam.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
iki.
Jortingen.
Jortingen Streise. Şimdi büyük kutuyu da aç.
Tamam. En baştaki mi?
En baştaki, evet.
Tamamdır. Hadi bakalım.
O Bellboy Mike niye yanıp yanıp sönüyor?
Onu da alabiliriz.
Hadi be.
Kostüm o.
Al al. Niye orada yanıp yanıp sönüyor, canım sıkıldı.
Tamam abi.
Al.
Hasan abimiz için Bellboy.
Mike'a kostüm. Karakter geliyor. <laughs> Animasyonunu görelim bari şimdi.
Mike'ı da alıyoruz gençler, görmüş olduğunuz gibi. Burak, burayı bitirdik.
Tamam. O zaman o zaman ara aralara geri döneriz, tamam mı?
Hasan abimizle devam.
Şöyle biraz git bakayım sağa doğru.
Tamam.
Biraz git bakayım şöyle.
Tamam abi.
Dur, yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git. İlk gördüğün mega kutuyu aç.
Tamam. otuz numarada.
O zaman yolla. Hadi.
Oo, boom.
Hadi.
Bastı abi.
Bas.
Bastım. beş dedi, olamaz.
No, no, no.
Abi Lou'yu bir alalım. Boşu boşuna oranlarımızı düşürmesin. Kutudan çıkarsa boşa gidiyor.
Tamam, al.
Tamam, sen tamam diyorsan alıyorum.
Al, al.
O zaman günün ilk karakteri Lou.
Lu. Ve karakter Lu. Tipi kes.
Kromatiklerimiz fullledik gençler. Şimdi yine Hasan abimizdeyiz.
Bak dondurmacı ya. Ee, Biraz sağa git.
Tamam.
Git git git, dur bakayım. Mega kutu. <laughs> Aç bakayım. Mega kutuları iyi öldü.
Tamamdır. <laughs> Ve haydi aslanım.
Yolla. Hadi altı. yedi. yedi hadi.
Altı. Altı.
Karakter var bunda, hissediyorum.
Altı. Bastı abi, basacağım.
Dur. Hazır mısın? Dur ben kolonya molonya sıkayım.
Hazırım.
Bas.
Bastım. Hayır.
No.
<laughs> Ya yeter ya.
<laughs> Ne?
Yeter ya.
Ya var ya çok üç kağıt ya şu aksesuar işi.
Abi çok çıldırtıyor ya.
Vallahi büyük kutu. Alttaki otuz beş numero.
Tamam. Açtım. kırk altı dedi.
Jort. Jort.
otuz demesi lazım.
otuz üçte ne var otuz üçte?
Sendeyiz abi.
Açtık mı otuz üçü?
Bakıyorum.
Bak bakayım.
Yok.
Aç. Mersin'e selam.
Tamamdır. Haydi bakalım.
Mersin için. Mersin için.
Hiçbir.
Huy. Ya zaten bunlardan şans zor. Tamam.
Çıkar abi çıkar. Senin şansın çok iyidir.
O zaman şöyle en sola git bakayım. En sol.
Tamam.
Daya böyle en sola. Tamam. Büyük kutu üç numara.
Burada kalmışız.
Yolla üç.
üç numara.
Yolla üç.
Haydi koçum.
Hadi. Hadi. Hadi.
Yok.
Arkadaş ya bugün var ya bir üç kağıdı var ha bunun. Savaş kutusu direkt karakter. Savaş kutusu direkt karakter.
Hop.
Yolla. Jort.
Hadi be. Hadi be.
Jortingen Surprise. O zaman yedi numara Antalya'ya selam.
Olacak ama ben sonuna kadar inanıyorum.
yedi numara.
yedi numara. yüz yedi de demezsin kral be.
<laughs> yedi ve yüz yedi. Güzel. Ee, sekiz numara savaş kutusu. Yolla.
Hadi bakalım.
Yolla.
Gönder koçum.
Yolla. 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 Yolla.
Devam baba.
Vallahi çok jort ya.
Sendeyiz.
Ama çok jort ya Ümit ya. Bak bir tane de kendin için aç. Seç bir tane, ben sana izin veriyorum.
Tamam.
Bir tane de kendin için aç.
O zaman on bir numarayı açıyorum.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. O altmış sekiz. <laughs> Aksaray'ı yazdırdım.
<laughs> Ya. Aksaray, Aksaray, Aksaray. altmış sekiz geliyor.
Haydi bakalım.
O zaman on iki numara savaş kutusu. Direkt karakter.
Hadi koçum.
Yapıştır gelsin artık. Yapıştır gelsin direkt.
Gelmiyordu baba.
Gelmiyor. Şans yok.
Allah. Tamam.
Telefonu telefonu salla, bir şey yap. <laughs>
Abi ben inanıyorum, sen coşturacaksın bizi.
O zaman gençler bak. Nasıl çıkar? Dikkat. on numara Ümit bas bir kere.
Tamam.
Hazır mıyız gençler? Hazır mısın Ümit?
Hazırım abi.
Bas.
Basıyoruz.
Ya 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 böyle çıkmaz işte.
Tüh be.
Huy, niye çıkmadı ya? Vallahi var ya ne güzel hazırlık yapmıştım.
Oy oy. Olamaz böyle bir şey.
Büyük kutu yirmi beş. Yolla.
Büyük kutu yirmi beş. Haydi koçum.
Büyük kutu yirmi beş. Hadi bir şey ya.
Aga be.
Ya bir şey söyleme.
Ah.
Aksesuar nereden çıktı?
Emaresi yok ya.
Hadi bakalım.
Emaresi yok hiçbir şeyin.
Evet abi, kalbim ağrıyor.
Hakikaten ya Ümit. Ya bu yılın son günü ya. Şu iki bin yirmi zaten bir bitsin artık ya.
Abi
Savaş kutusu
o kadar kastırdık kırk gündür be.
yirmi dört. Yolla.
Bastım abi. Yok.
Var ya sevgili Brawl Stars, yılın son günü insan bir sürpriz yapar ya. Şu kutuların içine bir şey koyar ya. Ne? Dandik paketten Messi mi? Aç savaş kutusu yirmi sekiz.
Abi sa- mavi kutusundan efsanevi mi? Yok.
Puy. Hemen üzerinde solda mega kutu var bir tane. altmış iki.
Tamamdır.
Hazır mısın?
Hazırım.
bir, iki, üç, bas.
Yollayın enerjileri. Haydi. sekiz mi? Oha! Oha!
İşte bu.
Oha! Oha hayatımda.
Ümit. Açma.
sekiz mi?
Açma. Telefonun, telefonun şarjı mı?
sekiz mi?
Ne? Dandik paketten sekiz mi? Ne?
Abi sekiz ne?
Messi çıkartmış gibiyim vallahi şu an. Dur.
Abi üç tane aksesuar çıkarsa?
Yok artık. Bir şey söyleme. Eğer üç tane aksesuar çık. Bak iki aksesuar bir yıldız. Bir dur oğlum, bir dur, sakin ol, açma.
Yo, parlayan yere geldim. Parlayan yere geldim.
Ha, eğer karakter çıkmazsa kapat ya. Kapat ya.
Abi sendeyiz.
Dur bir dakika Ümit. Ah kalbim.
Bence ilki karakter değil.
Hazır mısın?
Hazırım abi, bas de.
Bismillahirrahmanirrahim. Yılın son günü iki bin yirmi bit artık. Güzel bit hadi. Bas.
Bastım. Ah!
Tüh be. Bir. No, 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 no.
İlki yıldız gücü. İlki yıldız gücü. İki tane kaldı.
Üçünün de yıldız falan olma ihtimali var değil mi? Aksesuar falan.
Var abi.
Hayır.
Var. Bize oldu kaç defa.
Ama eğer sekiz, sekizden bir şey çıkmazsa bak. Hazır mısın?
Hazırım abi. Bas de basıyorum.
Burnunla bas. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir bas.
Bastım. Ah!
Hayır.
Hayır. Hayır.
Ben gidiyorum vallahi.
Sonuncusu bari karakter olsun abi.
Ümit. Ya
Sonuncusu bari karakter olsun.
ne yapacağımı şaşırdım. Ya şu karakter çıkmazsa çok üzüleceğim.
Bastı abi, basıyorum.
Dur, telepati. Brawl Stars oyunun içerisindeyim Ümit.
Haydi. Efsanevi geliyor.
üç, iki, bir, bas.
Oo. Bastım. Ah!
No! No! Ah.
Ah!
Karnım, kalbim falan değil. Direkt kar-
Sekizden de bu gerçek olamaz.
direkt karnım ağrı girdi. Ne yapıyorsun sen?
Bu nasıl bir şanstır abi?
Arkadaş sekiz. Ya bak bir şey diyeceğim. sekiz ya.
İnanamıyorum.
Ayıp be.
Babası kral sendeyiz. Devam. Çıkaracağız onu, bulacağız.
Ya abi sekiz ya. Tamam aç altmış beşi. Bak verme teselli Mega kutu altı.
Tamam. Bir mega daha mı? Hadi mega kutu artık.
Bas.
Altı dedi.
Tamam. Karakter.
Altı bir dedi.
Bundan karakter çıksın please. Gel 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 gel.
Baste basıyorum abi.
Ümit dörde kadar say bas. bir, iki, üç, dört.
Tamam, bir, iki, üç, dört. Ya yeter lan, hesap fullendi be.
What?
Hesap fullendi be.
Vay ayı kapanı vay.
Vay be, ne hesapmış be.
Abicim büyük kutu en soldaki, üstteki elli iki.
Tamam. Hadi koçum.
Hadi aga.
Yok.
What ya? Mega kutu at elli beş.
Haydi aslanım.
Hadi altı. Minimum altı.
Haydi koçum. Yedi. Yedi be.
E, bak.
Yedi be.
Ümit bak ben daha ne yapayım abi?
Oh.
sekiz çıkarttım, yedi çıkarttım.
<laughs>
Eğer şundan da bir şey çıkmazsa, eğer şundan bir şey çıkmaz, bak iki tane.
Oh, bastı abi, basacağım.
Bundan bir şey çıkmazsa bundan sonrakileri sen aç abi, bu neymiş?
Lütfen Hasan abi. <laughs> Lütfen Hasan abi.
Vallahi çok sinir oldum şu an ben. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
<laughs>
Dur.
Abi bastı, basıyorum.
Bir dakika Ümit. üç, iki, hissediyorum. bir, bas. Efsane.
Hadi koçum.
Efsane. Tüh be.
Olamaz. <laughs>
Bas Ümit.
Bastı, basıyorum abi.
Bas.
Hadi artık.
Bas.
İşte bu be. Sonunda bir karakter ya.
Sonunda yaptım.
Pam çıktı.
Oha be artık ya var ya.
En azından bir destansı çıkarttık ya. Ne kadar zorladın bizi be.
Ya bir sekiz bir yedi daha ben. Ben daha hiç görmedim ne yedi ne sekiz.
Abi inanılmazdı ya.
Mega kutu kırk beş var bir şey bunda.
Hadi mega kutucum.
altı karakter. Bak renginden belli.
Hadi artık mega kutucum.
Renginden belli. Yolla.
Haydi altı yazdırdık be.
Dedim. Ne dedim?
Ama karakter olsun.
Renginden belli. Renginden belli.
Ama karakter olsun.
Var. Karakter var Ümit bunda.
Sendeyiz abi.
Efsane geliyor.
Basayım mı?
Bas.
Haydi işte bu.
Bu. Ne dedim sana?
Helal olsun Hasan abim be.
Ya, ya hissettim.
İkinci karakterimiz günün Piper.
Piper. Piper. Destansılar tamam.
Helal olsun Hasan abim. O zaman abi sana yeni bir yer bulalım.
Güzel. Hadi bakalım.
Herhalde zaten buraya kadar gelmiştik. yirmi, otuz. Buraya kadar gelmişiz.
Tamam. O zaman büyük kutu otuz bir.
Tamamdır.
Hatay. Hadi.
Gel koçum. George.
Jortingenstreise. yirmi dokuz.
Hadi koçum. Hadi. George.
Bunlar hep George zaten ya.
Bakıyorum şöyle bir. Yok, bitirmişiz.
Hepsi bitti mi?
Vay be. Evet kralım, yetmişe kadar yedik, bitirdik buraları.
Vay arkadaş. Yine de iki tane destansımız çıktı gençler. Piper çıktı. Öbürü kimdi?
Ama kralım ben doymadım ve seni böyle üzgün yollamak istemiyorum.
Evet.
yüz doksan T L'ye sana on iki tane mega kutu.
Yok artık. Ey yavrum.
Abi buradan artık efsaneyi bulacağına inanıyorum. on iki tane mega kutu.
on iki mega kutu.
Sendeyiz.
Yahu dur, üzerimde stres var şu an.
Challenge başlıyor. on iki mega kutu.
Pekala. O zaman yolla gelsin bakayım. altı.
Haydi bakalım. Bir de sıfır.
Jortingenstreise.
Evet. Kralım sendeyiz.
iki gelsin. iki gelsin. Hazır. Bas.
Bastım.
Altı yazdı be.
Hadi be, aksesuar deme bana valla. Aksesuara boğarım seni.
Sendeyiz kralım. Bas de basıyorum. Buradan efsanevi çıkacak.
Yedi buçuk, altı buçuk, beş buçuk, dört buçuk, üç buçuk, iki buçuk, bir buçuk, buçuk, bas.
Bastım ve süper be.
Yes! İşte bu.
İşte bu.
Gizemli savaşçı Max.
Max'i de çıkardık. üçte üç.
Ya, ya. Bak buçuklu sayınca geldi.
Evet kralım sendeyiz.
Hazırız. Yolla gelsin.
Haydi bakalım. Yine altı.
Hadi bundan da bir şey.
Artık bir efsanevi lütfen.
Hadi bakalım. Bas.
Basıyoruz. Ay. Tüh be.
Aksesuar. O yeşil şeyi görüyorum ya, o ikonu. Bana bir şeyler oluyor ya. Brawl Stars. Bas.
Haydi koçum.
Saydım.
Yok.
Tuh, yok aga yok.
Yok.
Tamam. Kendi şansına benim için bir tane aç.
Megalar bitti mi? Bitmedi.
Kendi şansına benim için bir tane.
O zaman yolluyoruz enerjileri.
Sen dandik paketten Messi çıkarmış adamsın. Hadi.
Haydi koçum. beş.
Puy.
Yok ya, inat etti bugün ya.
Ya şaka gibi vallahi güzel tutturduk da.
Bitmemiş. Sendeyiz kral. Sendeyiz.
Şu anda paketle göz gözeyim Ümidi. Şu anda paketin içerisindeyim. Bas.
Hadi be. Oha ya.
<laughs>
Nasıl bir inat etti? Bitti mi?
Bitmiştir büyük ihtimal.
Bakıyoruz ve bitti be.
Ay arkadaş üç üç tane yaptık şimdiye kadar.
Gençler. üç karakter çıkarttık. yirmi bin altın. Abi oranımızı çok merak ediyorum. Oranımızı çok merak ediyorum. sıfır nokta sıfır altı yüz altmış nasıl ya?
<laughs>
Abi hesapta hiç efsanevi yok. beş yüz tane kutu açtık, sıfır nokta sıfır altı efsanevi şansımız.
Niye öyle?
Bilmiyorum, inanılmaz bir şey.
Ama efsanevi zaten yüzdesi düşüktür.
Sıfır...
Büyük ihtimalle efsanevi.
Abi ama ben bu kadar kutudan sonra bir yüzde artık bire gelmemizi mutlaka beklerdim. sıfır bire. Vay be.
Düşük ya, bir de yüzde bir ya. <laughs>
İnanamıyorum arkadaşlar ama sağlık olsun, Hasan abimizle çok güzel bir Kral Vezir bölümü yaptık. Aksesuarlarla birlikte on üç tane özel şeyler çıkarttık. Şuraya bakın. Hesabı fullledik resmen.
Aynen ya, pırıl pırıl oldu valla.
Lou'yu çıkarttık bir karakter. Ee, görmüş olduğunuz gibi sonra iki tane destansı çıkarttık. Bir tane de buradan gizemli çıkarttık.
Dört tane ekstra karakter oldu yani.
Dört karakter çıkarttık. Bu hesabımda ben yine yeni yeni Brawl Pass'ı yine biriktireceğim ve Hasan abimle birlikte Byron, Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber gelecek bölüm birini çıkartacağız.
Güzel.
Hasan abim sana da çok teşekkür ediyorum.
Ne demek Ümit, görüşürüz.
En azından sekiz yazdırdın, sekiz.
Aynen ya. Bir de yedi vardı. altı mı vardı?
Aynen sekiz yazdırdı, yedi yazdırdı, şovunu yaptı Hasan abimiz.
yedi vardı. Doğru.
Süperi beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz.
Sevgiyle kal.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.